Merhaba arkadaşlar, ben Sagem'den Demir Öğretmen. Bugün sizlerle atık malzemeleri de kullanarak teleskop yapımı nasıl olacak onu anlatacağım. Teleskop yapımına geçmeden önce teleskop hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Teleskop, uzaktaki cisimleri yakınlaştırarak daha rahat görmemizi sağlayan optik bir cihazdır. yirmi santimetre boyundaki bir teleskopla yaklaşık seksen metre uzaklıktaki yazıları çok rahatlıkla okuyabiliriz. Şimdi isterseniz teleskop yapımına geçmeden önce gerekli olan malzemeleri sayalım. Öncelikle ana malzememiz olan mercek. Bu merceği kırtasiyelerden çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Bir tanesi kalın kenarlı mercek olacak, bir tanesi de ince kenarlı mercek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu büyük olan merceğimiz kalın kenarlı mercek. Bu da ince kenarlı mercek. Ayrıca büyüteçte de teleskop yapılabilir. Ama mercekler görüntüyü daha güzel yansıtıyor. İkinci malzememiz olarak evlerimizde çok rahatlıkla bulabileceğimiz kağıt havlularının içerisinde çıkan şu rulolardan çok rahatlıkla temin edebilirsiniz. Ama ben farklı, biraz daha iyi olmasını istediğim için şöyle streç filmlerin içerisinden çıkan rulolardan yapacağım bugün. Onun dışında oluklu karton, e, kaplama yapabilmek için çok rahat. Farklı renklerden kullanabilirsiniz. Onun dışında bir de e, içtiğimiz su petlerinin tutacak yerinden çıkan şu plastiği de ben yine malzeme olarak kullanacağım. Tabii siz farklı alternatifler deneyebilirsiniz. Bu tamamen sizin yaratıcılığınıza bağlı. Onun dışında siyah bant, koli bantı, makas arkadaşlar. Ben kesme işinde e, maket bıçağı da kullanacağım ama sizin kesmenizi öner, kullanmanızı önermiyorum. Tehlikeli olabilir. Evet, şimdi teleskopumuzun yapımına başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi teleskop yapımına başlayabiliriz. Öncelikle kalın kenarlı merceğimizden başlıyoruz. Bunu buraya monte edeceğim ve bu plastiği kullanarak monte edeceğim. Daha da sağlam olsun diye. Siz farklı şekillerde yapabilirsiniz ama. Bantla da yapıştırılabilir bu arada. Ben biraz daha estetik olsun, biraz daha kullanışlı olsun diye bu şekilde yapıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu buraya böyle koyuyorum. Rahatlıkla tutsun diye. Birazcık kenarını hemen bantla yapıştıralım düşmemesi için. Evet, şu şekilde sabitliyoruz arkadaşlar. Evet, birinci etapımız bu şekilde yapıyoruz. İkincisine de ince kenarlı merceğimi sabitleştireceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu da şöyle bir plastikte de yapabilirim ama bunu sadece ben bantla yapıştırmayı düşünüyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Kağıt bant da kullanabilirsiniz. Veya farklı renkli bantlar da var. Onları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Evet, şimdi sıra teleskopumuzu kaplamaya geldi. Bunda istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ben mavi oluklu kartonu kullanmayı düşünüyorum. Öncelikle bunun boyutunda şu şekilde kesmemiz gerekiyor. Bunu ölçerek de yapabilirsiniz. Ama ben maket bıçağıyla yapacağım için işim daha da kolay. Şöylesine yapacağım. Evet arkadaşlar. Bunun tamamını da sarabilirim. Az da sarabilirim ama ben tamamını saracağım.
Bantla yapıştıracağım sağlam olması için. Evet, siyah bant ayrı bir görsellik katıyor. Evet, yeterlidir arkadaşlar. Bir de bu taraftan yapacağım arkadaşlar bant işlemini. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci ince kenarlı merceğimi kaplayacağım. İsterseniz bu tarafını da sarı yapalım, biraz renkli olsun. Aynı şekilde bantlama işlemimizi burada yapıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet arkadaşlar, kaplama işimiz bitti. Şimdi sıra montajda. Bunu da yaparken şu şekilde yapıyoruz. Mercek kısım dışta kalacak şekilde arkadaşlar. Bir tarafı da bu şekilde olacak. İki parça yapmamızdaki amaç hareketli olması. Şöyle ki uzaklaştırıp yakınlaştıracağız, uzaklaştırıp yakınlaştıracağız. Uygun görüntüyü yakalayana kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi teleskopumuzu yapmış olduk. Teleskopumuzu yaparken atık malzemelerimizi de değerlendirmiş olduk. Siz de bu şekilde varsa atık malzemelerinizi değerlendirerek teleskopunuzu yapabilirsiniz. Yıldızları keyifle izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.